Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz drift. Malumunuz dün de bu konuyla ilgili konuştuk ama konu önemli. Çünkü hepimizi rahatsız eden bir trafik bagandası terörüyle karşı karşıyayız. Dilerseniz hem vatandaşların önerilerini hem de bu sorunla ilgili yaşadıkları problemleri konuşmak üzere e, mikrofonumuzu sokağa uzatmaya devam edelim. E, şimdi bugün e, yine e, drift yapanları konuşuyoruz. Yüksek sesle müzik e, çalanları, cadde sokakları işgal eden bu magandalardan bahsediyoruz. Siz bunlarla karşılaştınız mı hiç?
Evet, bayağı karşılaştım. E, hatta akşamları da bunlar oluyor. E, daha çok ezan vaktinde de oluyor böyle şeyler. Bence hiç doğru bir şey değil. Yani herkesi rahatsız edebiliyor. Yani ders çalışan, namaz kılan, kitap okuyan öğrencilerimize de zor oluyor.
Şimdi mesela yoldan e, hepimiz denk geliyoruz. Motosiklet geliyor, e, abartı egzoz takmış. Bu araba da olabiliyor zaman zaman veya asker konvoyları, eğlence için gelip gidenler, e, drift yapanlar. Bunlarla ilgili size yeterince önlem alınıyor mu peki?
Bence alınmıyor. Ee, daha çok e, önlem alınması lazım. Böyle şeyler daha çok ceza alınması lazım. Birçok kişi böyle yapıyor. Aslında kendilerine zarar verdiklerini ve mallarının kötü kullandıklarını görebiliyoruz. Ee, bunlar bence e, yapılmaması gereken davranışlar. Eğlencenin de bir sınırı olması lazım.
E, kesinlikle öyle ama maalesef cezalar da yetersiz kalıyor. Yani beş altı bin lira ceza kesilince zaten arabasının kıymetini, malının değerini bilen bir insan e, o şekilde arabasında teker yakmaz, yani drift yapmaz. E, peki sizce vatandaşlarımız bu konuda yeterince duyarlı mı? Yani hem tepki göstermeler açısından hem de kolluk güçlerine haber vermeler açısından yeterince özen gösteriyor muyuz?
Evet, özen gösteriyoruz. Ta ki e, koronavirüs nedeniyle daha çok özen göstermeye başladık. E, yani tabii herkes gördü mü hemen polise direkt şikayet edebiliyor.
E, peki sizce kolluk güçleri yeterince bu konuyla ilgileniyorlar mı? Yani bazı vatandaşlar sürekli arıyoruz ama çözüm bulamıyoruz diyor. Yani sizce yeterli değil mi bütün bu polisiye önlemler?
Bence yeterli değil. Yani yeterli olsaydı zaten bunlar böyle olmazdı. Daha çok yapılıyor artık bu zamanlarda.
Peki o zaman buradan e, Söz Milletin programı e, vesilesiyle yetkililere bu konuyla ilgili nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Ee, daha çok dikkat etmelerini istiyorum. Yani e, ben L G S girdim, onuncu sınıf oldum. Ee, daha çok böyle biraz daha üstünde durmalarını istiyorum.
İnşallah. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Bize sağ olun.
Sağ olun, iyi günler. Efendim biliyorsunuz e, caddelerde, sokaklarda zaman zaman karşılaşıyoruz. Bazı gençlerimiz maalesef e, yüksek sesle müzik dinliyorlar, e, drift yapıyorlar, teker yakıyorlar. E, motosikletler için de geçerli. Bu tür olaylarla karşılaşıyor musunuz?
Çok oluyor genelde ama hani bu e, hem bizim kendimizin e, hayatını tehlikeye atıyorlar hem kendilerini. Kendilerini düşünmediği gibi karşılar da. Mesela birisi eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bir yere gidiyor. Acil bir durum oluyor. Yani ama onlar zevkine yapıyor bu işi. Yani hem e, ya Bunlara e, iyi bir ceza uygulanmalı. Ya e, cezadan falan hiçbir şeyden korkmuyorlar. Ya da hani e, hiçbir şey umursamıyorlar. Karşısındakinin sağlığını, hayatını hiçbir şeye değer vermiyorlar. Ya bunların e, test edilip e, bir daha hani trafiğe çıkılmasın ya da uzun süre bir şey e, kullanılmasın, izin verilmesin. Yani e, hoş bir durum değil. Yani
Peki böyle bir zevk olabilir mi? Yani insanları rahatsız ederek böyle bir zevk.
bu zevk, bu zevk değil bence. Bu zevk diye bir şey değildir.
Ne, nedir bunun adı?
Yani yani çılgınlık, cahilliktir, başka bir şey değil. Cahillikten başka bir şey değil.
Maalesef öyle. Peki dediniz ki e, tedbirler e, yetersiz kalıyor. Yani cezalar itibariyle. Peki polisiye tedbirler sizce yeterli mi?
Yani şimdi polis de e, şimdi hep herkes polis çağırıyor çağırıyor bir şeyler oluyor ama yani hangi birisine yetişecek, hangi birisine şey yapacak? Bunu e, alsa götürdüğü zaman e, bir dediğim gibi, deminki söylediğim gibi yani bir e, iyi bir ceza, iyi bir uygulama bir şey yapılırsa bir daha aklı başına gelip e, yapmaması lazım. Şimdi örneğin e, konvoylara katılıyorlar, silah atıyorlar. Si- Adam e, alıyorlar, götürüyorlar. Polis gereğini yapıyor ama daha sonra hemen geri sallıyorlar. Ya bir şey olmuyor. E, verdikleri ceza me- belirli bir meblağ, o da hiçbir şeye umursamıyor yani.
Kesinlikle öyle. E, kıymetli izleyiciler, tabii her şeyi polisten beklemek akıl kârı değil.
Değil.
Yani toplumda herkes bilinçli olması lazım.
Onlar da elinden geleni yapıyor.
Yani polisi ararsınız, alır cezasını keser ama şimdi adam arabasını acısa zaten böyle bir hareket yapmaz. Demek ki parası var. Ceza gözünü korkutmuyor. Peki biz ne yapmalıyız? Anne babalar olarak böyle e, bu tür e, olaylardan zevk alan çocuklarımız varsa bunların önüne bir set çekeceğiz. Yani oturup karşımıza anlatacağız. Drift yapmak, yüksek sesle müzik e, açmak herkesi rahatsız ediyor. Benim annem babam rahatsız oluyorsa herkes rahatsız oluyor diyecek, bu bir. İkincisi, bakın gün aşırı görüyorsunuz işte silahlı yaralanmalar oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bunun önüne geçmemiz lazım ama her şey eğitim. Yani ailelerimiz duyarlı olacak. Hatta buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bakın bekçilerimiz e, uzun zamandır pek sahada göremiyoruz. İşin doğrusu bilmiyorum ama neden, nedenini. Bekçilerimiz bakın o mahalle arasında sürekli e, tur atıyorlar. At, daha da sıklaştırsınlar. Yanlış mıyım efendim?
Doğru.
Yani bu mahallede hangi araba drift yapıyor, hangi genç bu tür insanları rahatsız edecek davranışlarda bulunuyor? Bunları en iyi onlar görüyorlar. Onlar bir şekilde bu işe bir e, önlem alabilir, dur çekebilir. Ama dediğimiz gibi her şeyin başı eğitim. Yani çocuklarımızı, gençlerimizi eğitemezsek bunun önüne geçemeyiz. Yani polis çağır, al cezayı kes, gönder olmuyor. Yani polise de ağır büyük vermiş oluyoruz aslında. Çünkü İstanbul gibi büyük yerlerde birçok olay var. Hani ekiplerimize de e, biraz el insaf diyoruz. Yani kolay değil, onların işi de kolay değil. Biz biraz destek olalım. Yani hatta ve hatta elinize alın cep telefonunu, çekin gönderin karakola, gereğini yapsınlar. Yani e, toplum olarak hareket edersek bu işin e, sonunu getiririz diye düşünüyorum.
İnşallah.
E, peki siz neler söylersiniz? Yani gerçekten bu şekilde bir sistemle hareket edersek olur mu?
Yani birisi şimdi doğru yani e, deminki dediğim gibi e, bu şekilde Onları e, tespit edip e, gönderirsek biz de yardımcı oluruz aynı şekilde. Şimdi onlar toplanıp e, zevkine e, birilerinin önüne kırıyorlar, bilmem bir şey yapıyorlar. Öbür kişi ailesiyle bir ziyarete gidiyor, bir şey yapıyor. Çocuklarının korkmasına sebep oluyorlar. E, yani hoş bir durum, hoş bir görüntü olmuyor.
Yani artı Allah muhafaza, bununla zaman zaman karşılaşıyoruz. Çocuklar ezilebiliyor, yaralamalı kazalar olabiliyor.
Evet. Aha.
Hatta ölümle de karşılaşabiliyoruz.
Allah korusun. Aynen.
Yani sadece drift yaparken e, bir de silah sıkanlar var. Yani evet. Maalesef onlar da var.
Aynen.
O zaman çağrımız şu olsun. Bakın kıymetli izleyiciler, e, herkes mahallesinde bir abla olarak, bir abi olarak, bir amca olarak bu tür olaylarla karşılaştığında balkondan çeksin, yolda denk geldiği yerde çeksin, direkt bunu kolluk güçlerine göndersin.
Uygulamaları falan, ceza var.
İnanın o zaman bu işlerin sonunu getirmiş oluruz. Çünkü birilerinin canı yanmadan, birilerinin işte annesi, babası, amcası, teyzesi ağlamadan bu işin bir şekilde önüne geçmemiz lazım. Bu da toplumsal duyarlılık gerektiren bir durum. İnşallah bunlar olur. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Efendim bugün konumuz e, drift yapanlar, yüksek sesle müzik dinleyenler, işte gençlerimiz maalesef bu, bu tür davranışlarda bulunuyorlar. Siz karşılaşıyor musunuz mahallenizde?
Vallahi çok var o şekilde de elimizden geldiği kadar şikayet ediyoruz ama bir önlem alamıyoruz. Cezalar e, caydırıcı olmadığı için bu konuda cezaların artırılması elbette ki caydırıcı olur. Sadece para cezasıyla değil. Böyle bir şey yapanlar gerçekten yüksek sesten hastası oluyor. İnsanın cenazesi oluyor, şu oluyor, yaşlısı var. Ve bu sebeple de hastalarımız olsun, ondan sonra cenazesi olanlar elbette ki tepki gösterir. Yani bunlara bir saygı duymak lazım yaşlılara. Onlar bugün genç, yarın yaşlı olacaklar. Onlara da aynı şekilde yapıldığı zaman onlar da kızacak. Bazıları da küfür ediyor. Ama bu bizim e, ahlakımıza aykırı bir şey ama gençlik çığırından çıkmış artık.
Tabii şimdi bu drift yapanlar bakıyoruz mesela özellikle çok zengin olanları da var. Ultra lüks arabalarla yapıyorlar. Cezalar onları biraz caydırmıyor gibi. Yani daha kalıcı cezalar olması lazım mı sizce?
Şimdi dediğim gibi e, yaptırımlı ceza olması lazım. Hapis cezası vereceksin. En azından nedir? Denetim serbestliği ver. Bir ceza verebileceksen. Her gün gitsin sabah dokuzda imzasını atsın veya parmağını bassın. Ki bu buna caydırıcı olur. Sadece para veriyorsun. Bugün insan altına iki buçuk milyonluk araba var. Yarış yapıyor. Sanki pistte kazalara sebep oluyor. Paramparça oluyor, insan eziliyor. Yani bunları önlemek için cezaların caydırıcı olması lazım. Oysa ki Türkiye'de e, cezalar caydırıcı değil.
Yani önüne geçemiyoruz maalesef.
Tabii ki, tabii ki. Ön, işte dediğim gibi cezaları arttırması lazım. Caydırıcı bir cezalar çıkması lazım. Türk Ceza Kanunu'nda bazı şeylerde değişiklik lazım. Bugün en basitinden hırsızı yakalıyorsun.
Polis yakalıyor, koşuyor, canlı güvenen, güvencesi olmadan koşuyor, yakalıyor, savcı salıyor. Niye? E, kanunlarımız caydırıcı değil. Bugün müzik sesi açıyor, milleti rahatsız ediyor. En basitinden genç sokak arasında hızlı gidiyor, bir de müzik sesi açıyor. Ya bir çocuk çıksa çarpsa ne olacak? Sorumlusu kim? Silah sıkıyor. Gece gündüz silah sıkıyorlar mesela. Bu da sesten de rahatsız ediyor. Bir de insanların canına katlediyor. Yani burada demek istediğim şu, şu ceza kanunlarını sil baştan yapması lazım bu şekilde. Aksi halde önüne geçemeyiz. Ha, trafikte görüyoruz, hız yapıyor. Adam niye hız yapıyorsun diye veya solladın diye. Adam silah sıkıyor. Haksız olduğu halde silah sıkıyor. Adam öldürüyor, canına katlediyor. E ne oluyor? Giriyor üç beş sene yatıyor çıkıyor. Oysa ki bunlara dediğim gibi artırımlar güzel olsa, caydırıcı kanunlarımız olsa böyle bir şey olmaz. Bir kere saygı yok.
Maalesef.
İ E T T otobüsüne biniyorsun, genç yanımda oturuyor. Yaşlı orada bastonla ben kalkıyorum. on altı on yedi yaşındaki genç kalkmıyor ya. Bu kadar da yani, hani örf ve adetlerimiz gitmiş. Avrupalaşmışız. Avrupa'yı bile geçmişiz. Avrupa'da bugün yaşlıyı gördüğü zaman yer veriyor. Avrupa'da bir klakson çalsan cezası büyük. Kimse yapmıyor. Niye? Biz de yapıyorlar. Biz Avrupa'yı bile sollamışız. Diyoruz ya Avrupa'ya üye olacağız. Biz üye olmamıza gerek yok. Sollamışız bile.
Kesinlikle öyle.
Aynen.
Yani burada devreye gireyim. E, kıymetli izleyiciler, gerçekten öyle. Hatta ben bakın İsrail'e gittiğimde, Kudüs'e gittiğimde e, dikkatimi çeken bir durum söz konusuydu. E, üç defa dört defa başıma gelince burada bir gariplik var dedim. Bakıyorum araba dört yüz metreden üç yüz metreden görünce bir yavaşlıyor. Herhalde birini indirecek diyorsun. Bekliyorsun. O da seni bekliyor. Bir başka araba öyle, bir başka araba, ha dedim demek ki burada öyleymiş. Yani yayaya o kadar çok önem ve saygı var ki. Hani biz her defasında işte Avrupa'yı eleştiriyoruz veya işte her defasında Siyonist İsrail'i eleştiriyoruz ya. Tamam yine eleştirelim ama bakın korna çalmak bile cezaya maruz kalıyor insanlar. Yani insanın orada yaya olarak geçmesi için bu kadar hassasiyet gösteriyor. Peki bu hassasiyetleri biz niye almamışız? Yani hep Avrupa'yı kötülüyoruz veya işte Avrupa'nın bazı şeyleri iyi diyoruz. Ama neden hep kötü şeylerini alıyoruz? İşte burada maalesef eğitim eksikliğimiz ortaya çıkıyor. Yani teknolojide her şey önümüzde, bilim olarak her şey önümüzde. Yani e, ne derseniz deyin, yüzlerce kitap okuyoruz. Yani e, bu kitaplar bize herhalde yansımıyor demek. Yani yirmi birinci yüzyıldayız ama halen e, adeta cahiliye döneminde gibi yaşıyoruz. Çünkü insanlara saygınız yoksa aldığınız eğitimin de hiçbir önemi yok. Beyefendi ifade ettiği gibi otobüste büyüklere saygı yok, küçüklere sevgi yok. Yani herkes herkese yabancılaşmış. Demek ki biz birçok şeye şu an sahibiz ama sahip olmadığımız tek bir şey var. O da maalesef insanlık. Bunu da artık kalanları hiç olmazsa yitirmemek lazım değil mi?
Bugün bir insan eğitimi ilk önce aile içinden alır.
Baba sabah çıkar, akşam gelir. İlk eğitim anneden gelir. Ondan sonra okuldan gelir. Bir insan güzel eğitim almışsa ne arkadaş çevresi bozabilir veyahut da çevre bozamaz. Önce aile eğitimi. Aile eğitiminden mahrum olan insandan hırsızlığa her türlü ahlaksızlık çıkar. Bugün ben e, kızımı şehit verdim. Cumartesi de mevlütünü okuturdum. Ben mevlüt okutuyorum orada. Arabayla kornayla basarak geçiyor. Müzik sesi. Ya nasıl bir saygı, nasıl bir şey?
Yani gördüm bari kız yani, değil mi? Bir saygı duy.
Ya tabii ki. Bir onu da bırak, benim evime askerlerin asmış olduğu Türk bayrağını kadının biri geliyor asılı iplerinden koparıyor, iplerini atıyor yere. Yere attığı gibi bir de şehitlere ana avrat Atatürk'te dahil diyor yani bu kadar da savcılığa gidiyor, savcı tutuksuz yargılama veriyor. Ya bugün o bayrak için binlerce şehit verdik. Ben kızımı da verdim. Kefensiz şehitlerimiz var Çanakkale'de bu bayrak için, vatan için. Bir de utanmadan kızını özürlü, özürlü maaşı alıyor, bir de bakım parası alıyor. Ya sen bakım parası alıyorsun, şehide diyorsun. Aldığın para haramdır ya. İşte bu yüzden kanunlarımız caydırıcı değil, teşvik edici. Bu süreci olduysa biz önlemeyiz. Daha da artar yani.
Kesinlikle öyle. Peki e, vatandaşlar mesela polisi arıyorlar. Diyor ki burada drift yapıyorlar. Burada işte şunu bunu yapıyorlar. Sizce yeterince emniyet e, bu konuyla ilgili e, hassas davranıyor mu?
Emniyetimiz hassas davranıyor. Dediğim gibi kanunlarımız caydırıcı değil. Polis yakalıyor, cezasını kesiyor, gönderiyor. Dediğim gibi buna bir yaptırım cezası olsa, en basitinden öyle bir şey yaptın. üç ay parkta dört saat çalışacaksın o güneşin altında. Bakayım bir daha yapar mı?
Yani bir de halk tepkisiz. Yani zaman zaman biz de görüyoruz. Ya gün aşırı bunu görüyorsunuz. Ya biri çıksa balkondan bağırsa, tepki gösterse o da yok maalesef. Çok az oluyor bunlar.
Eyvallah, dediğim gibi bir insan önce iğneyi kendine batıracak, çuvaldızı sonra başkasına batıracak. Bizde örf, adetler yavaş yavaş yok olma, körelmeye başladı. Bugün yaşlıya, babasına saygı göstermeyen insan, vatandaşa veyahut da konu komşuya veyahut da yabancıya nasıl saygı göstersin? Önce ailesine saygı gösterecek. Çünkü o eğitim alamamış. Aile o eğitimi verememiş.
Peki sizce bu tür magandalar için özel bir yer oluşturulamaz mı? Yani e, bir futbol sahası kadar veya daha da büyük bir boş alan yapılsın. Orada enerjilerini alsınlar. Madem bunu bu kadar çok seviyorlar, olamaz mı?
Şimdi bak, boş arazilerimiz var. İstanbul'da da var. Türkiye'nin her yerinde boş araziler var. Kamu arazileri var. Oralarda yapabilir. Bugün en basiti Adapazarı'nda koskoca yer var. Orada yapıyorlar bu direkt yarışlarını. Lastik yakıyorlar mesela arabalarda patinaj yaparak.
Git orada yap. Sokak içinde can güvenliği yok ya insanın. Yürüyen vatandaşımın can güvenliği yok. Bu nasıl olacak? İşte hep aynı konuya değiniyorum. Yaptırım yok. Bu işi yapana diyecek ki mahkeme üç ay gideceksin parkta üç saat veya dört saat çalışacaksın. Bedavaya. Bakayım bir daha yapıyor mu?
Hem de drifti yaptığı semtte yapacak bu temizliği ki ya da
Aynı. Tabii ki tabii. Veyahut da sokak temizliğini vereceksin. Vereceksin bir araba eline, bir süpürge. Bakayım bir daha yapıyor mu? Yapıyorsa bu sefer ona üç ay verdiysen o süreyi, günde üç saat çalışacak diye bu sefer ne yapacaksın? Tam gün vereceksin. sekiz saat fiilen vereceksin. altı ay yapacaksın. Bakayım ona emsal olduğu zaman başkaları yapabilecek mi? Yemez. Çünkü sonucu var.
aslında beyefendinin e, güzel bir önerisi var. Bakın konu konuyu doğuruyor. Kesinlikle öyle. Madem siz bu sokakta bu drifti mi yaptınız? Hakim diyecek ki al bakalım o drifti nerede yaptın? Bu semtte yaptın. Bu sokakta yaptın. Al eline süpürgeyi bakalım. Orada bir hafta bir temizlik yap. O ona yeter. Yani bu da bir öneri tabii. E, sonuçta büyüklerimiz daha iyi bilir. Tabii. En azından öneri açısından. Peki son olarak efendim eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E valla dediğim gibi eğitim zayıf olduğu için aile eğitimi, bunların önüne geçemeyiz. Dediğim şekilde yapılırsa önlem azalır yana bunlar. Ve emsal olarak bunları kamuoyunda gördükleri zaman ha, ben bunu yaparsam yaptırımı var. Ben rezil olurum. İşte arkadaş çevresine çöpçü oldum veyahut da temizlik işçisi oldum veyahut da bir parkı temizliyorum diye. Bu ne olur? Emsal olur. Onu görenler de yapmaz.
Belki icap duyar yapmaz.
E, tabii ki. Çünkü arkadaş çevresine mahcubiyet yaşayacak. Ailesine mahcubiyet yaşayacak. O sebepten yapmaz. Ama sen bunları yapmazsan adama para cezası kesmişsin. Adam zaten onu göze almış. Kesecek bin lira ceza veyahut da yedi yüz lira ceza kesecek. Onun için bir şey değil. Onu zaten düşünüyor. Ya yakalasan olacak diyor. Verim cezayı kurtulurum diyor. Asıl böyle bir ceza verirsen bakayım bir daha yapıyor mu? Hem devlet işine faydası var. Sokağı süpürüyor. Bak parkı koruyor. Aa, parkı güzel korumadın mı? Bir daha ceza vereceksin. Bak o zaman yapıyor mu?
Bu tür cezalar aslında Amerika'da bunu görüyoruz yani. Bizim ülkemizde maalesef e, pek fazla rastlanmıyor.
Tabii ki. Tabii ki dediğim gibi Avrupa'nın bir yasaları var. Bizim yasalarımız e, derme çatmadır. Derme çatma olduğu için kendimiz bak yeniden tekrar anayasa mahkemelerinin anayasayı değiştiriyorlar. Sen bu ceza kanunda da bunu değiştir. Caydırıcı olsun. Ben yapıyorsam ver arkadaş bana ceza. Ben üç tane evlat yetiştirdim. Üçünden de bir tane komşum şikayetçi değil. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Yüzümü kara çıkarmadı. En basiti benim kızım örnek olsun diye Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart'ta on beş Temmuz Köprüsü'nden aşağı bayrak açarak indi bota. Asker benim kızım. Şehit oldu. Ben gurur duyuyorum. Niye? Öyle bir evlat yetiştirmişim. İşte bunlar emsal olacak. Caydırıcı cezalar olacak. Önce aileden eğitim alması lazım.
Evet. Aileden güzel bir eğitim aldıktan sonra onu kimse yoldan çıkarttıramaz. Mümkün değil.
Kesinlikle.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Oldu. Size de kolay gelsin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun daima.
Amin cümlemize. Efendim drift yapanlardan rahatsız oluyor musunuz? Yüksek sesle müzik dinleyenlerden, teker yakanlardan ve denk geliyor musunuz bu tür insanlara?
Denk geliyoruz. Genelde gece saatlerine falan oluyor. Rahatsız ediyor. Uykumuzu, uykumuzu falan bölüyor. Yani bunlara bir çare bulunması bence lazım.
Tabii hepimizin derdi aslında bu. Ee, peki yeterince önlem alınıyor mu sizce? En azından emniyet açısından yeterince önlem var mı?
Bence alınmıyor. Yani insanlar düğünlerde falan sıkıyor, arabalarda geçerken havalara falan sıkıyor. Çocuklar ölüyor. Bence çok kötü bir şey. Önlem alınması lazım.
Tabii şimdi e, hep polisiyeden e, yani polisi ön plana sürüyoruz ama vatandaşlardan yeterince sizce şikayet gidiyor mu? Ya da böyle alışkanlık haline mi geldi? İnsanlar umursamıyor mu artık?
Bence umursayanlar vardır, umursamayanlar da vardır. Umursanması lazım bence.
Peki cezalar sizce yeterli mi?
Cezalar yok, yetersiz. Ben daha fazla olması lazım.
Yani mesela e, ne gibi cezalar gelebilir? Şu an beş altı bin lira veriliyor mesela ama arabasını düşünen zaten o drift'i yapmaz. Demek ki para cezası yeterli değil. Ne tür bir ceza gelmesi lazım sizce?
Yani hapis cezası belki olabilir. Yani bir yıl falan. Ya kaza kaza değil de e, insan ölümleri mesela drift atarken bir yerine falan çarpıyor, öldürüyor. Bunlara ceza olabilir. Ara- hapis cezası.
Peki tam da bu minvalde yetkililere bir mesajınız var mı bu konuyla alakalı? Rahatsızlığınızı dile, dile getirebilirsiniz.
E, bu bu drift atıp insanları öldürenlerin cezasının artmasını istiyoruz. Yani mesela hapis cezası olabilir, ekstra para cezası falan olabilir. Bunu insanları fazla rahatsız ediyor.
O zaman şöyle yapalım, bakın kıymetli izleyiciler, konu gerçekten önemli. Yani insanların zaten sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Bir de bu drift, yani bu trafik bagandası, bagandalarının bu şekilde sokaklarda, caddelerde, meydanlarda böyle drift yapması, yüksek sesle müzik dinlemesi hepimizi maalesef ciddi oranda rahatsız ediyor. Biz bu rahatsızlığı hem de halkımızın, yani genel olarak hepimizin rahatsızlığını iletmiş olduk bu vesileyle. E, artık e, sesimizi duyacağınızı ve bununla ilgili de gerekli tedbirleri, önlemleri alacağınıza artık inanıyoruz. İnşallah en yakın zamanda bunu göreceğiz. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte görüşene dek hoşça kalın.